Fotoğraf yani, değil mi?
<laughs> Elif seninki hala duruyor ama bak ablan ye bo'ldi.
Arkadaşlar, ben hepsini bitirdim ama Elif'inki hala duruyor. Çünkü Elif brokoli ve karnabaharı sevdiğini sanmıyorum. Çünkü havucun hepsini yedi ama brokoli hala yesem mi yemesem mi kafasında duruyor ki.
Ama yemeğe o'rgat. Bitta qalamchasini olib bersana unga.
Aşkım dur aşkım, ben sana vereyim. Al bakayım.
Al.
Yoğurda batır batır ye, bak böyle yap. Bak evet böyle.
Ha?
Ben bak azıcık koy.
Ye, ye.
Ağzına koy, çok güzel oluyor. Şu kafalarını sevmiyor anne Elif.
Ye.
Ama süper oluyor ya bak.
Hı, ye.
Süper. Arkadaşlar biz size demiştik ya, yiyip yiyebileceğimizi göstermek istemiştik ya, işte ben yedim ama Elif hala duruyor. <laughs> Şaşırtıcı olay ise Elif niye hala?
Hadi anneciğim ye. Aferin kızıma. Aferin, bak o da yedi. O da yiyor.
Arkadaşlar size diğer video söylemek istediğim, zamanımız kalmamıştı. Söylemek istediğim tek bir şey vardı. Bazı çocuklar brokoli veya karnabahar sevmiyor. Eğer böyle basit videolar izletirseniz çocuklara belki o zaman yemek isteyebilirler. <laughs> Süper.
Elif hadi.
<laughs> Fazla falan konuşma.
Afiyet olsun.